TikTok takipçi arttırmak isteyenler bu videoyu izlesin. Çünkü şimdi sizlere takipçi artışını göstereceğim. Çok kısa süre sonra ise bu işlemi nasıl yapabileceğinizden bahsedeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu hesabın takipçi sayısı 218 ve ben şu an işlemi başlattım. Takipçiler aktarılıyor. Saatten saate bakabilirsiniz. Videoda herhangi bir donma, montaj, kesme hiçbir şey yok arkadaşlar. Tamamen güvenilir ve şifresiz bir şekilde ilerliyor. 218 dikkat edin ve ben şu an bir yenile yapıyorum arkadaşlar. Takipçi artışı 331 oldu bile. Saniyeler içerisinde 100'den fazla takipçi artışı yaşandı arkadaşlar. Şu an ben nasıl yapılacağını gösteriyorum. Google'a takipzade.com yazıyoruz arkadaşlar. Takipzade sitesine giriyoruz. Kurumsal ve güvenilir hizmet veren takipzade.com üzerinden sosyal medya platformlarınızda hizmet alabilirsiniz arkadaşlar. Hizmetler şu şekilde sıralanıyor. Instagram, TikTok, YouTube, Twitter için. Biz TikTok üzerinden videoyu çektiğimiz için TikTok üzerinden ben de işlemi göstereceğim. TikTok takipçi satın ala geliyoruz ve burada oluşturulmuş paketler mevcut. Bu paketlerden dilediğinizi seçerek devam edebiliyoruz arkadaşlar. Örneğin 100 takipçi sadece 10 TL. Burada kullanıcı adınızı vermeniz gerekiyor gönderimin yapılabilmesi için ve devam ediyoruz arkadaşlar. Burada rutin bilgiler isteniyor. Bunun sebebi canlı destek hattının herhangi bir problemde, aksaklıkta sizlere ulaşıp sorunun düzeltilmesini sağlamak amacıyla verip vermemek tamamen size kalmış. Ben vermenizi tavsiye ediyorum. Buraya da <clears throat> bilgileri girince devam ediyoruz arkadaşlar. E-posta adresi de siparişinizi oluşturduktan sonra ödeme bilgilerinizin, sipariş takip numaranızın gönderilmesi için alınıyor arkadaşlar. Devam et diyoruz ve 3 türlü ödeme yöntemi <clears throat> bizlerle. Online ödeme, EFT havale ve mobil ödeme olarak dilediğinizi yapabilirsiniz. Üçü de SSL sertifikalı 3D Secure ile korunuyor arkadaşlar. Online ödeme üzerinden işlemi göstereyim ben. Hemen bizi güvenli ödeme sayfasına atıyor. Gördüğünüz üzere 3D Secure SSL sertifikalı. Buradaki bilgileri doldurunca sistem zaten otomatik bir şekilde işliyor. Aldığınız hizmet anında size geliyor arkadaşlar. Takipzade.com ile diğer platformlar üzerinden de işlem yapabilirsiniz. Telegram, Twitch, Spotify dahi, Facebook, Twitter, YouTube, TikTok, Instagram, beğeni, izlenme istediğinizi yapabilirsiniz. Aklınızda herhangi bir soru işareti varsa canlı destek hattından bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.